O muhteşem sesi ve bugüne dek yazdığı unutulmaz şarkı sözleriyle yüreğimize değen Türk pop müziğinin efsane ismiydi. Acı haber önceki gün gelmiş, usta sanatçı İlhan İrem böbrek yetmezliği nedeniyle hayatını kaybetmişti. Vasiyeti vardı, bugün yerine getirildi ve efsane isim gözyaşlarıyla son yolculuğuna uğurlandı.
İşte hayat yine akıp gidiyor. İşte hayat sensiz de yaşanıyor.
Anda, şu anda eşimi dinlemek istiyorum. Bıraktı gitti bizi.
Sevgiye koştuğu an pek düşünmüyor insan.
Tıpkı hayattayken istediği gibi oldu. Türk bayrağına sarılı tabutu Atatürk Kültür Merkezi'ne getirildi. Bu defa son kez sahnedeydi. Pop müziğinin efsane ismi İlhan İrem son yolculuğuna uğurlandı.
İlhan İrem çok özel bir sanatçıydı. Ee, sevenleri, müzikseverleri, bütün Türk milletinin kalbinde taht kurmuş özel bir insandı. Onun için ben milletimizin başı sağ olsun diyorum ve tabutunun Türk bayrağına e, sarılı olmasını da e, özellikle istedi.
İlhan İrem'in vasiyetlerinden biri de Atatürk Kültür Merkezi'nde cenaze töreninin düzenlenmesiydi ve eşi Hansu İrem de bu dileğini gerçekleştirdi. İlhan İrem son kez sahneye çıktı ve sevenleri usta sanatçıya büyük bir üzüntüyle veda etti.
Bir filozofumuzu kaybettik. E, çok önemli bir filozof kaybettik. Ayrıca da ulus devletin en önemli neferini kaybettik. Allah rahmet eylesin.
İşte hayat böyledir deniyor.
Türk müziğinin bir dönemine damga vurmuş, milyonların yüreğine taht kurmuştu.
Yüreğin sentetik, sevgin otomatik. Duygular biraz fizik ve matematik.
Bugüne dek yazdığı yüzlerce şarkıyla unutulmaz eserleri imza atmıştı.
Sonsuz denen gökleri.
Ölümü yediden yetmişe herkesi derinden sarstı.
Ağlama aşk için, bugünler geri gelmez.
Sanatçıya son vedada alkışlarla oldu. Sevenleri, yakınları gözyaşlarına boğuldu.
Ülkemiz çok önemli bir düşünce insanını, çok büyük bir söz yazarı, besteci ve yorumcuyu kaybetti. Yeri doldurulamaz bir sanatçı.
Ben İlhan İrem'in evet sekiz yaşından beri hayranıyım. Ben de Bursalıyım. Daha sekiz yaşındayken böyle bir duygulanma geliyordu bana sekiz yaşında dinlerken. Bana da bir kitap imzalamıştı Işık ve Sevgi ile diye. Bugün burada bulunmak istedim.
İlhan İrem'in cenazesi Bebek Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Aşiyan Mezarlığı'na defnedildi.